Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. YKS 2022 çalışma kılavuzumuzda 4. haftaya geldik. PDF kısmını indirebilirsiniz. Videonun alt açıklama kısmından bütün bu programın PDF'i videonun altında yer alıyor. Her pazar saat 3'te kılavuz videolarımızla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Hadi gelin bu hafta hangi videoları izlememiz gerekiyor ve hangi yeni soru çözüm videolarımız açılacak hep birlikte göz atalım. Evet, tyt Türkçe ile başlıyoruz. Cümlede anlam konusuna geçtik arkadaşlar. Cümlede anlamdan ilk videomuz kavramlar videosu. Cümlede anlam 2 videomuz ise cümlede anlam ilişkilerini kapsıyor. Bu iki videoyu bu hafta izlemenizi öneriyoruz. Yine video boyunca yukarıda gördüğünüz i harfine tıklayarak bu izlemeniz gereken videoların oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Oradan daha düzenli, sıralı bir şekilde 4. hafta videolarımızı seyredebilirsiniz. Tabii ki yine kitaptan ödevimiz var arkadaşlar. tyt Türkçe'de cümlede anlam testlerine bakarsak, cümlede anlam testlerimiz sayfa 30 ile 63 arasında oldukça fazla, önemli de bir konu biliyorsunuz. Ben böyle not alıyorum 30 ve 63 olarak. Hemen yine kitabı olan arkadaşlarımız sayfa 30 ile 63'ü not alsınlar ve yayarak, hepsini bu hafta çözmek zorunda değilsiniz yine dediğim gibi, yayarak bunları planlı bir şekilde çözmeye devam edebilirsiniz. Minimum 60 soruda bu hafta için çözmenizi öneriyoruz. Geldik tyt matematiğe. Tyt matematikte bölme ve bölünebilme konusuna geçiyoruz. Bölünebilmeden 2 videomuz var. Yani toplam 3 videoyu bu hafta izlemenizi öneriyoruz. Minimum 60 soru arkadaşlar bu hafta mutlaka bu konulardan çözün diyor Vural hocamız. Ve hemen notlarım kısmına da matematik kitabımızı açıyoruz. Bölme ve bölünebilmeden sayfa 48 ile 59 arasında testlerimiz var. Asal çarpanları ayırmaya geçmiyoruz. Bu arada özellikle arkadaşlar kitaplarımızı öneriyoruz. Matematik kitabımız da orta ve üzerindeki soruları kapsıyor. ÖSYM formatında sorular ve gerçekten biliyorsunuz sınavda yine çok zorlandı TYT'de arkadaşlarımız. Bazen zor kaynakları çözmek istemiyorsunuz, ağır geliyor ancak ÖSYM de biliyorsunuz bu tarz soruları çok soruyor. Kitabımız da tam aslında ÖSYM'nin sorduğu soruları kapsıyor arkadaşlar. O tarz sorular var. O yüzden mutlaka çözmenizi öneriyoruz. Bölme bölünebilmeden minimum 60 soru çözmenizde yarar var arkadaşlar dediğim gibi. Notlarım kısmına da hemen yazalım. Sayfa 48'den başlayan 59'a kadar devam eden testlerimizi çözebilirsiniz. Aynı zamanda hocalarageldik.com'dan dijital paket alan arkadaşlarımız da yine bu videoların karşısında konu testlerini görecekler. O konu testlerini mutlaka konuları pekiştirmek için çözelim. O da aklınızda olsun. Geldik tyt ayt geometri konularımıza. Üçgende açıortay konusundayız. İki video şeklinde anlatıldı. Yine oynatma listesinde sıralı bir şekilde bulabilirsiniz. Minimum 40 soru çözmenizi öneriyoruz. Ve hemen geometri kitabından da tabii ki de ödevimiz var. tyt ayt Geometri Konsantrasyonu Soru Bankası'ndan açıortay testlerimiz 102 ile 113 arasında arkadaşlar.
113'e kadar gelen testlerimizi de yine kitabımızdan, kitabı olan arkadaşlarımız mutlaka not alsınlar, planlayıp çözsünler. Ben de buraya yazıyorum. Sayfa 102 ile 113 arasındaki testleri çözebilirsiniz. Geldik tyt fizik basınç konusundayız. Basınçta katı basıncı, sıvı basıncı, sıvı basınç kuvveti 3 tane videoyu bu hafta izlemenizi öneriyoruz. Minimum 60 soru öneriyoruz ve hemen yine fizik kitabımızdan da konsantrasyon soru bankası tyt fiziği açtığımız zaman fizikten bu hafta 38 ile 43 arası buraya kadar olan konuları, soruları çözmenizi öneriyoruz. Yine gördüğünüz gibi gayet güzel. Benim bile şu anda çözesim geldi. Fiziği çok severdim. Basınç ve kaldırma kuvvetini kapsayan soruları çözebilirsiniz. Hemen yine not alıyorum. tyt Fizik Konsantrasyon Soru Bankası kitabımızdan 38 ila 43 arasındaki soruları çözmenizi öneriyoruz. Geldik tyt Kimya periyodik sistemdeydik. Atom ve periyodik sistem ünitesinin içerisinde artık son konularımızı veriyoruz. Periyodik özellikler ilk videonun kapsamında atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi var. İkinci video kapsamında elektron ilgisi, elektronegativite, metalik, ametalik özellik var. Bu iki video için minimum 50 soru diyoruz bu hafta için. Ve yine hemen konsantrasyon soru bankası kitabımızı açtığımızda atom ve periyodik sistem sayfa 27'den başlıyor arkadaşlar. 53'e kadar devam ediyor. Bunları daha önce de vermiştim. Dediğim gibi şöyle çok gittim. Atom ve periyodik sistem ünitesi olarak olduğu için sorular, daha önce de size bu sayfa numaraları not aldırmıştım. Buradan artık çözmediğiniz sorular varsa bu soruları mutlaka tamamlayın. Ben yine bu sayfaları not olarak yazayım. 27-53 ilk testlerini çözebilirsiniz demiştik. Çözmediğiniz testler varsa da inceleyebilirsiniz. tyt Biyoloji'de organik bileşiklerdeydik. Organik bileşiklerin enzimler, vitaminler kısmındayız bu hafta. Minimum 40 soru çözmenizi öneriyoruz. Ve yine biyoloji kitabımızı alan arkadaşlarımız için de ödevimizi verelim. Buradan karbonhidrat, yağlar ve proteinleri geçen hafta vermiştik. Yani sayfa 20'ye kadar aslında çözmüş olmanız gerekiyordu. Not almıştınız. Şimdi 21'den başlıyoruz ve sayfa 28'e kadar devam eden sorularımız enzimler ve vitaminlerle ilgili. Evet, sonra nükleik asitlere haftaya geçeceğiz. Sayfa 28'e kadar olan soruları arkadaşlar çözebilirsiniz. Ve geldik tyt ayt tarih konularımıza. Tarihte 5 tane videomuz var bu hafta. İlk ve orta çağlarda Avrasya ünitesine geçiş yaptık. Türk kelimesinin anlamı Orta Asya Türk göçleri ilk videomuz. İskitler, Asya Hun Devleti, Kavimler Göçü ikinci videomuz. Avrupa Hun Devleti 1. Göktürk, Kürşat İsyanı 3. videomuz. 2. Göktürk, Uygurlar 4. videomuz ve son olarak diğer Türk Devletleri videomuz var arkadaşlar. Bu 5 videoyu izledikten sonra üzerine minimum 60 soru çözmenizi öneriyoruz. Ve hemen kitabımızdan da geçiş yapıyoruz ödevimize. İlk ve Orta Çağlarda Türk Dünyası tarih kitabımızı açtık. Sayfa 39 ile başlıyor arkadaşlar.
Sayfa 48'e kadar testleri devam ediyor. Ancak bir sonraki hafta da bu üniteden yine son konuları vereceğimiz için tamamı değil ama ilk iki testi çözebilirsiniz şu anda. O da sayfa 42'ye kadar geliyor. Sonraki testleri önümüzdeki hafta için tekrar ödev vereceğim. Hemen buraya da not alayım. Tarih için sayfa 39 ila 42 arasındaki ilk iki testi şimdilik çözebilirsiniz. Geldik tyt coğrafyaya. Son olarak coğrafyadan çalışmanız gereken konular yer ve zaman konusundan 3 video. Koordinat sistemi, paralel ve meridyenler, yerel saat ve ulusal saat, Türkiye'nin matematik ve özel konumu minimum 50 soru çözmenizi öneriyoruz. Ve coğrafya kitabımızı açtığımız zaman sayfa 37 ile başlıyor arkadaşlar. Oldukça fazla burada testimiz var. Paralel meridyen, mutlak konum, göreceli konum, yerel saat, Türkiye'nin mutlak ve göreceli konumu. Buradaki testlerin hepsini çözebilirsiniz. O da nereye kadar denk geliyor? Haritadaki temel kavramları haftaya geçeceğiz. Sayfa 54'e kadar, yani 37 ile 54 arasını çözebilirsiniz. Hemen notlarımıza yazayım ben de. 37 ile 54 arası. Ve şimdi de bir de soru çözümlerimize bakalım arkadaşlar. tyt soru çözümlerimiz bu hafta neler yayınlanacak? Geçtiğimiz hafta çalışmalarını tamamladığınız videoların soru çözümleri gelecek. Yeni nesil soru çözümleriyle, konularla ilgili püf noktalarının da verildiği soru çözümleriyle karşınızda olacağız. tyt Türkçe Sözcükte Anlam pazartesi günü yayında olacak iki video şeklinde. tyt Matematik Faktöriyel ve Sayı Basamakları konusundan çarşamba günü soru çözümümüz gelecek. tyt ayt Geometri Dik Üçgenler, Trigonometri, İkizkenar, Eşkenar Üçgeni görmüştük. Perşembe günü yayınlanacak. Fizik Sıvıların Kaldırma Kuvveti Cuma günü yayında olacak. tyt Kimyadan Periyodik Sistemi gördük. Salı günü yayında olacak. Yine biyoloji de salı günü yayınlanıyor. Organik Bileşikler bir videomuz. tyt ayt Tarih, İnsanlığın İlk Dönemi ve İlk Çağ Uygarlığı Çarşamba günü yayınlanacak. tyt Coğrafya, Dünyanın Şekli ve Hareketleri ise Cuma günü yayınlanacak arkadaşlar. Bu soru çözümlerimizi de kaçırmayın. Hatta kaçırmamak için kanala abone olduktan sonra bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki gelen videolardan anında haberdar olun. Lütfen videonun altına da yorumlarınızı eksik etmeyin. Tek tek okuyorum arkadaşlar. Ne durumdasınız merak ediyorum. Bazı yorumları okuyorum. Şu anda ilk hafta videosunu izlemiş ve geriden kaldığını hisseden arkadaşlarımız. Hayır arkadaşlar, daha 4. haftadayız. Yolun çok başındayız. Çok rahatlıkla bize yetişebilirsiniz, tamamlayabilirsiniz. Asla panik yapmıyoruz. Biz zaten bütün bu konuları, tyt AYT'nin tüm konularını Mart ayında bitirmeyi hedefliyoruz. 10. hafta itibariyle dediğimiz gibi ilk hafta videosunda da açıklamıştım. 10. hafta itibariyle AYT'nin ilk haftasını vermeye başlayacağız. Ve en son ayt konularımız Mart ayında bitecek. Ve sonrasında deneme çözmek için de oldukça vaktimiz olacak arkadaşlar. Bu yüzden panik yapmıyoruz. 4. haftadayız henüz. 2 haftayı birleştirebilirsiniz. 3 haftayı 2 haftaya birleştirebilirsiniz ve bize hızlı bir şekilde yetişebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi haftalar.